Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eli, bugün sizlerle kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Online kafa topu. Ve bugün online kafa topunda ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. on bin liralık promosyon kodu vereceğim. Ve ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Ondan sonra gideceğiz, ben size bir şey öğreteceğim. Neyse onu şimdi boş verelim. Online kafa topu promosyon kodu derbi var arkadaşlar. Yeni çıktı derbi. Hızlı olun. Kazanırsınız beş bin lirayı. Ben önce kullanıldı diyor. Kazandım beş bin lirayı. Attım cebe. Hatta bak on bin lira param var. Anladınız siz. Şimdi bir tane daha var. O da kafa topu ses. Kafa topu ses. Tıkladım. Daha önce kullanıldı. Ama sizde kullanılmadı. Tabi bunu bilenler varsa da hani sövmeyin. Argo kelimeler kullanmayın. Dislike atmayın. Yani söylüyorum sadece. Bilmeyen varsa öyle bir gireyim dedim videoya. Ve şimdi ne göstereceğim size biliyor musunuz? Ee, BlueStacks'dan oynuyorum ben şu an gördüğünüz üzere. BlueStacks'tan oynayıp ama kafa topunu oynayamayan insanlar var. Nasıl oynayamayan derken oynar her türlü insan ama oynayamıyor. Buraya basıyor tık tık, sonra şutlara tık şuta basıyor. Oradan şutu şeyine basıyor. Zorlanıyor. Bunu klavyeye nasıl aktarırız onu göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar. Bu çok basit. Sadece benim yaptıklarımı yapın olur. Şu an e, ben e, BlueStacks'ın en son sürümü sanırım. Öyle sanıyorum. Aynen. Bu arada yeni çar açtım. yirmi bin lira param var. Onu da söyleyeyim dedim. Offline'e girelim. Para kaybetmek istemiyorum. Burada ben mal mal savaşlar yaptım. Şimdi benim ayarda aslında şu an. Bakın. Şu şimdi maça girdik diyelim. Normal bir maçtayız. Şuraya tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Tıkladık şuraya. Burada şuraya tıklıyoruz. Kaleme. Tıkladık. Şimdi gençler burada şeyler var. İşte burada bu, burada bu, burada burada, burada. Bunları nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bak şöyle ben kaldırayım mesela. İki tanesini bir tanesi kaldırayım. Şunun üstüne bir tık yapınca sana bir şey geliyor. Şuraya hangi tuşla olduğunu yazacaksın. Mesela geri hangi tuşla olsun? A olsun. A en yatkını. E, eylem adı diyeceksin ki mesela sol. D dedik. Şimdi hangisi yapmak istiyorsun? Tekrar üstüne tıklayacaksın. Mesela D mi? D tıklayacaksın. Diyeceksin eylem adına sağ. İşte diyeceksin şuraya tıklayacaksın. Geleceksin. Buraya tıklayacaksın. Şut diyeceksin. E, ne? Ben mesela bunu left yaptım. Tabii size e, hani mesela şey olabilir. Değişik O olabilir. L. Hepsini yapabilirsiniz. J. Bilmem kaç işte bir. En uygunuza geliyorsun. Tab mesela falan. Değişik değişik şeyler yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Nasıl yaptığınızı biliyorsunuz artık. Yaptık, üstünüze tıklaya tıklaya şeyleri seçe seçe yaptınız. Ee, saniyede azalıyor. Bu arada hemen anlatmam lazım. Buraya da W yaptım ben. Ee, olmuyordur arkadaşlar. Şuraya tıklayınca olmuyordur sizin. Neden olmuyor? Bende de olmuyor cidden. Ben bunu biraz böyle inceleyince öğrendim. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen saniye bitecek anlatayım. Tuş eşleştirme devre dışı diyor. Bu bizim hayır. Önceden evetti. Yani tuş eşleştirme devre dışı. Yani bizim şu an yaptığımız devre dışı. Kullanamıyoruz. Ama bunu hayır deyince artık kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ve mutlu mutlu oynuyoruz oyunumuzu. Diyelim. Kaydet. Kaydedip ne yapacaksak kaydetmeseydik keşke. Neyse. Ama kaydedip de mesela ne yaptık, bir şey yapmadık. E bunu da öylesine göstereyim dedim, yani işinize yarar. Ee, şimdi bir maça girelim değil mi ya? Maç, maça mı girelim? Maça girelim aynen. Eğlence. Allah bir dakika yan lan. Curcuna murcuna diyor. Buna girmeyeceğim. Sezon diyor. Bir şeyler diyor. Ona da girmeyeceğim. Turnuva falan açık değil. Eğlenceye gireceğim. Eğlence. Eğlence. Hangisine girelim? Rastgele güç. Curcuna ne lan? Her dört düdükte ortalık karışıyor. Ne oluyor abi ya? Ateşli topa mı girelim gençler? Ateşli topa girdim bile. Evet arkadaşlar. Bakalım rakibimiz ne çıkacak. Bir tane adam çıktı. Sen gel bakayım, ben seni bir ezeyim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, hiç klavye kullanmadan. Klavye burada. Burada hangisini kullanayım? Buzlanmayı kullanayım. Sonra büyük kale kullanayım. Sonra ne kullanayım? Ne kullanayım? Dondur kullan. Topu dondur. Niye topu dondurayım? Bu kullanayım. Abi hiç seçemedik. Neyse. Biz özel güçsüz de yeneriz. Sıkıntı yok ama neyse, özel güç olsun dem- demiş bulunuyorum. Ve şimdi bakın arkadaşlar. Artık hiç klavye kullanmadan oynayabiliyorum. Ee, tabii tuşları ayarladım. Evet, adamı çok fena yenelim ya şimdi be. Adamı bir yenelim adamı. Adamı yen lan, yesene. Oha, adam attı. Sen kime gol atıyorsun? Bir de yeniyormuş. Çaktırmayın. Var ya, adam yenecek gibi duruyor. Böyle abi. Vay. Kat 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 kat. Çek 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 çek. Abi ya Allah'ım yapma lütfen.
Adam ya, yenerse var ya ne yaparız? Oo, süper goldü yalnız. Yenerse ağlarım bu adamı bir de yenilmek. <gasps> Abi! Bu adam adama yenilmek olmaz. Abi girmedi ya. Ya şansa bak ya. Özel güç kullanacağım. Vallahi atamadık. Yeminle atamadık. Allah beni kahretsin. Ya! Yeter ya. Vallahi bok gibi oynadık. Söyleyeyim. Hiç özel güç kullanmaya da gerek yok artık. Sadece yenileceğimiz. Adamın şansına bak abi ya. Bıraktım ben oyunu var ya, söyleyeyim gençler. Fark edin falan demeyin bu adamla. Bıraktım yani. Oynamıyorum şu an. yedi üç, yedi üç. Sıçtı adam bizim ağzımıza. yedi dört oldu. Var ya. Yapmayın ya. Abi. Aa, çok kötü oynadık. Neyse, nazar. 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 Ee, gençler baya kötü oynadık. Kusura bakmayın. Ne bileyim. Ya ben şimdi kafa topunu e, yeni başladım da. Bu yeni bakışım, ya yeni başladım derken tabii ki de yeni başlamadım. İlk çıktığı aralar bayağı oynadım. Ama sonradan bıraktım. Şimdi şimdi işte yeni yeni bir daha bak bakalım diyorum. Bakalım diyorum neler çıkar diyorum. İşte böyle biraz kötüleşmiş oynayışım diyeyim. Yine mi ateş topu yapalım? Para kaybediyoruz paralara ama neyse ya. Seni almam lazım benim. Seni seni çok rahat almam lazım bir kere. Topu dondurma değil. Klon kaleci değil. Büyük kafa olur. Büyük kafa da çok işe yaramıyor bazen. Ee, şimdi. Va hangisi olduğumu unuttum. O yüzden gol yedim ya. Gol. Evet, bir bir. Oha, adam atamadı. Oy. Gençler yeneceğiz bu maçı. Eminim. Bununla ilk maç nazar boncuğu oldu gençler bize. Nazar boncuğu. Gel gel gel. Gel gel gel. Allah. Oh, son anda kurtardım. Ya bize niye sarı kart veriyorsun sen? Salak bu hakem ya. Beni de şaşırt şey yaptırıyor.
Hay. Ya! Abi bak bu hakeme başlayacağım ama bak ya. Benim orada moralim bozdu. Lan girsene top artık ya. Top bir girmiyor. Sıçacağım şimdi. Gol. Evet beyler. Haydi bir moral bulduk. Oley be, girmedi, şansa bak. Abi! O top girmez mi? O top kaçar mı? O top kaçar mı? O top kaçar mı lan? O top kaçar mı? Atım. Atamadı beyler. Of be. Var ya, ödüm bokuma karıştı, konuşamadım da, kusura bakmayın. Atamadı ama güzel oldu bu. Bir yenilme, bir galibiyet. Çok iyi denemez. Yani ne bileyim artık. Oyunu unutmuşum bak harbi bak. Bu sezon maça başlayınca ne oluyor? Ha, bu vardı. Lan iki yüz elliye girdik yanlışlıkla. iki yüz elli liralık. Neyse ya, o da güzel. Bunu alırız şimdi biz. Oynatırız ya biz bunu. Gelsin ya. Sıkıntı yok abi ya. Alıştım artık şeylere yalnız. Bakın abi, pro abiniz. Abiniz pro. Pro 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 pro. Oo, süper gol attım yalnız. Onu söyleyeyim. Adama fake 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 fake. Aa, salak vurmadı lan. Aşırtmam geliyor. Oo, adam güzel attı. Cinar. Cinar kardeş. Kar kardeş. Allah. Allah beni davul etsin, ne diyeyim artık. Oo, güzel. Cinar kardeş, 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 kardeş. Allah, Allah, Allah. Tamam. <gasps> Attı. Ama bu maç bizim yani. Bir tane daha maç yapalım, bitiririm videoyu. Bu arada kaç dakika olmuş onu da bir fikrim yok. Bu arada salmayalım. Adam bir de geri dönüş falan yapar. Aa, seyircilerine baksana. Bizimkiler coşuyor. Adamınkiler böyle üzgün üzgün seviniyor. Aa, adam yakalayacak lan. İyi, sen bilirsin. Sen bilirsin. Oha bak. Ya sen bilirsin. Ya sen bilirsin. Ya sen bilirsin. Ya bir girsene lan. Abi ya bir girmiyor. Manyak top.
Aynı şey gibi oldu. Çocuğu havalı tüfekle vuran adam. Biliyor musunuz gençler onu? İzlemenizi tavsiye ederim. O fake verdik. Şey hani çocuğu havalı tüfekle vuran manyak çocuk. Ha işte babasını havalı tüfekle vuran manyak çocuk. Hatırlıyor musunuz? İzleyenler bilir yani. Of güzel. Tamam abi. Bu maç bizimdir diyelim. Saldım gerçi yani bir altı falan altı iki olunca zaten saldım ama neyse. Yine de fa yani çok aramızda çok şey yok, on bire sekiz. Yani çok farkı şey yapamadı çok. Ee, bu maçı yendik. Bir de iki yüz ellinin bir üstü beş yüzdü değil mi? Bu reklamları çok gıcık oluyorum. Let go. Şimdi bir daha maça başlayalım. Amatöre girelim. Mi. Profesyonela gireceğiz. Yürek yedim ben. Profesyonela girdik. Yürek yemedim gerçi yani. Profesyonel bizim için normal. Ama adam üç bininci şimdi. Biz ne yapacağız? Biz bok yedik. Ama biz bunu alırız ya. Sen kimsin ya? Bunu da yapalım ve bitirelim. Videoyu gol. İlk dakikadan moral şimdi sıfır onda. Moral, moral diye bir şey kalmadı. Moral diye. Moral. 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 Oo. Moral. Geliyor mu? Moral gitti. Mo Oo, morali şu an alt üst oldu. Bir de yemedim diye seviniyordu orada. Kendi kalesine atınca moral. Oo, bir de bu girmedi ya. Moral onun şimdi bağırıyor. Hıı yapıyor böyle bir. Aynı deli karılar gibi. Abi şu an biz kafa bildiğin kafa topu oynuyoruz. O da girmedi. Bir aşıttırım. Oo, güzel hareket. Ve ya bize hakem mal ya, bu ünlem koyuyor. Benim de tırs tırsak duruyor beni. Ya gir lan artık. O abi kick yaptı adam. Gençler sıçtık mı, ne oluyor? Heh, tamam. üç iki. Ya, yeneriz gibime geliyor. Ama adam güzel oynuyor. Gir lan. Gir artık. Gir. Oğlum gir. Helal be. Adamın şimdi moral gitti. Moral gitti onda. Bir de üç tane özel güç var diyor. Aa, bu beni aldı diyor. Abi. O top nasıl girmez? Al bu girer. O top girmezse bu girer. Sana illa bir şeyler girecek. Bunu anla evlat. Evlat. Bu arada arkadaşlar kanalın aftiklik af Allah aftiklik şeyi düştü mü? Af, aktiflik çok yüksek değil yani.
Bu video bakalım şey oluyormuş. Bu video mesela bayağı izleniyormuş. Bu videoyu like atın gençler. İki tane güzel şey paylaştım sizinle ve ne kadar pro bir oynayışa sahip olduğumu gösterdiğim. Bir daha yapardım da. Şimdi video şey. Ya ben böyle giderim böyle otuz bin kırk bin. Diğer videoda falan görüşürüz sizle. Ee, videoyu like atın arkadaşlar lütfen, çünkü size yardımcı oluyorum. Yardımcı olursam size like atın. Eğer yardımcı olmasıysam da bir böyle like'ı çok görmeyin yani bence. Ee, şu ilk yüze falan girmem lazım. yüz bin altın geliyor. Tamam. Biz gireriz ona. Bugünlük bizden bu kadar gençler. Ee, ne diyecektim lan? Ah, bugünlük bizden bu kadar. Ee, bay, abi nasıl lan, nasıl bir video nasıl bitireceğimi unuttum ya. Heh. Ee, bir dahaki kafa topu videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler. Videoya like atmayı unutmayın ve altta çıkan reklamları tıklayarak bize destek çıkabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın.